Arkadaşlar şimdi toplu sipariş işlemlerindeyiz. Toplu sipariş işlemleri gördüğünüz gibi bu başlık altındadır. Toplu sipariş işlemleri kısmına geldiğinizde işlem yapmak için bir Excel şablonu indiriyorsunuz. Peki toplu sipariş işlemleri ne işe yarıyor arkadaşlar? Toplu bir şekilde kargo firmanızı değiştirebiliyorsunuz. Siparişlerinizin kargo firmasını toplu bir şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kargo firmasını değiştirmek istediğiniz siparişlerin paket numaralarını ve güncel kargo firmalarını Excel'e ekleyerek dosyayı bilgisayarınıza kaydedin. Daha sonrasında dosyayı yüklüyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bu alana detayları geliyor. Eğer, eğer herhangi bir hatalı işlem varsa burada hatalı işlem adedi detayları gözükür. Oradan da e, o hatalı işlemleri görüp düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradaki kar, toplu sipariş işlemleri kısmı ne işe yarıyor? Kargo firmanızı değiştirme işine yarıyor. Örnek veriyorum, ee, Trendyol Kargo dedi ki, Tex Kargo dedi ki ben sana sabah saat dokuzda ya da onda gelebilirim depona. Bu ürünlerini almak için, siparişlerim varsa almak için dedi. Ee, siz bu ürünleri verdiniz ama daha sonrasında çok fazla sipariş aldınız kampanya dönemi e, ve Tex Kargo gelmiyor. Başka bir kargo firması e, iletişiminiz ya da anlaşmanız varsa, bağlantınız varsa e, onun gelmesini istediniz. Evet, o da geldi. O geldi ama elinizde çok fazla kargo, çok fazla sipariş var. Bunları tekli bir şekilde güncellemek zaman aldığı için burada toplu bir şekilde güncelleme işlemi yapıp, örnek veriyorum, bunların hepsini Aras'a çevirebilirsiniz. Daha sonrasında burada e, Excel dosyanızı yüklediğinizde kargo firması hepsi Aras olarak gözükecektir arkadaşlar. Bu alanı da bu şekilde düşünebilirsiniz ve ihtiyaç olması halinde kullanabilirsiniz arkadaşlar.